Merhaba. Kozmetikle ilgilenen ve cilt bakımıyla ilgilenen herkes Lush markasını duymuştur ki yakın bir süre öncesine kadar ülkemizde de bu marka satılıyordu. Fakat ne yazık ki bir süre önce ülkemizden kalkıp gitti. Bu marka el yapımı taze kozmetik ürünleriyle ünlü olan bir marka. Özellikle sabunları, cilt bakım ürünleri çok ünlü. Şu an bu markayı ülkemizden temin edemediğimiz için genelde bunu satış hesapları üzerinden veya yurt dışına giden yakınlarımız sayesinde ulaşıyoruz. Bu yüzden denemeden almamız gerekiyor. Ve bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Lush markasından hangi ürünleri tavsiye ettiğimdi. Ben de kendi denediğim ürünler arasında sevdiklerimden ve sevmediklerimden bahsetmek istedim. Umarım yararlı bir video olur. Bendeki Lush ürünlerinin pek çoğu İtalyan yazılı. Çünkü ben bu ürünlerin çok büyük bir kısmını Rosemi Store isimli, altta da linkini bakacağım, Instagram sayfasından temin ediyorum. Siz de Lush ürünleri için kendisine ulaşabilirsiniz. Fakat ben ekrana da bunların İngilizce isimlerini de yazacağım. Böylece Amerika'dan veya İngiltere'den almak isterseniz o isimler de yanınızda olmuş olacak. Öncelikle ilk bahsetmek istediğim Lemony Flutter isimli tırnak bakım yağı, tırnak kütikülü yağı. Bu oldukça katı yapıda bir krem, yani vazeline yakın diyebiliriz. Ben bunu özellikle gece yatmadan önce tırnaklarıma masaj yaparak kullanmayı çok seviyorum. Aynı zamanda eklem yerlerindeki çatlakları gidermek için de oldukça başarılı bir ürün. Ve çok güzel bir limon kabuğu kokusu var. İkinci sırada ise markanın Shower Smoothie olarak adlandırdığı seriden bir ürün var. Bunun adı Turkish Delight. Bu duştan çıkmadan önce vücudunuza uyguladığınız, vücudunuza bakım yapan ve hoş bir koku bırakan bir ürün. Bunun içerisinde gül var, badem yağı var, kakao yağı var ve neroli çiçeği var. Açıkçası benim için olsa da olur, olmasa da olur bir ürün oldu. Yani bu bittikten sonra özellikle gidip alacağım bir ürün değil. Bir de Lush ürünleri üzerinde mutlaka dikkat edilmesi gereken şey ise son kullanma tarihleri. Bazı ürünlerin son kullanma tarihleri gerçekten yakın. Buna bakarak almanızı tavsiye ederim. Markanın en ünlü peelinglerinden bir tanesi ise bu Rub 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 isimli peelingi. Bu tüm vücut peelingi. İçerisinde deniz tuzu ve limon suyu var. Böyle ferah bir kokusu olan bir ürün. Fakat ben genel olarak Lush'ın vücut peelinglerini ve yüz peelinglerini çok beğenmiyorum. Çünkü tanecikleri bence o peeling etkisini yaratacak kadar yeterli değil. Bu da bittikten sonra almayı düşünmediğim ürünlerden bir tanesi. Ben genelde Lush markasından bu seçimleri yaparken en popüler ve en güzel yorumları alan ürünler üzerinden yapmıştım. Bu da markanın en çok o, olumlu oy alan saç maskesi Roots isminde. Bunun içerisinde taze nane ve taze bitkiler var. Zaten saçınıza sürdüğünüzde resmen böyle bir aktar kokusu oluyor başınızda. Bu ince telli saçlara volüm vermek için kullanılan bir saç bakım maskesi ki bence de gerçekten güzel bir maske. Bunu yirmi yirmi beş dakika saçınızda bekletip daha sonra duruluyorsunuz. Lush'ın saç bakım ürünlerinin şöyle bir özelliği var. Saçınız kuruyana kadar etkisini görmüyorsunuz. Saçınız kuruduktan sonra gerçekten yumuşak, havalı, böyle bebek saçı gibi bir saça sahip oluyorsunuz. Ocean Salt markanın yüz ve vücut peelinglerinden bir tanesi. Bunun içerisinde Hindistan cevizi kremi ve yine e, Rub Rub Rub'da olduğu gibi deniz tuzu var.
Bu da parçacıkları bence yetersiz olduğu için yüzünüze ve vücudunuza o istediğiniz peeling etkisini gerektiği gibi vermeyen bir ürün. Bu da bittikten sonra almayacaklarımdan. Bu tüm cilt tiplerine uygun olarak gösterilmiş ve vaatlerinden bir tanesi de yüzünüzdeki ölü derileri temizleyip atması. Angels on Bare Skin yine markanın popüler yüz temizleyici ürünlerinden bir tanesi. Bunun içerisinde yoğun miktarda lavanta var. Bu elinize bir parça alıp suyla karıştırarak yüzünüze masaj yaparak uyguladığınız ürünlerden bir tanesi ki markanın genelde bütün temizleyicileri de bu şekilde uygulanıyor. Yüzünüzü yıkadıktan sonra o yüzünüze bıraktığı tertemiz hissiyat gerçekten güzel. Eğer uygun fiyatlı bulunabilirse alınabilecek bir ürün bence. Dark Angels benim markanın en sevdiğim ürünlerinden bir tanesi. Fakat bu da diğer son kullanma tarihi yakın ürünlerde olduğu gibi buzdolabında saklanması gerekiyor. Eğer mümkünse zaten hepsini, yani kremleri dışında hepsini buzdolabında saklamanızı tavsiye ederim. Çünkü çok kolay bozulabilen ürünler içerisindeki taze malzemeler sebebiyle. Dark Angels içerisinde çeşit çeşit, e, çamurlar, e, cilde zarar vermeyecek tabii ki kömür olan ve aynı zamanda şeker olan, hem, e, yüze peeling yapan hem temizleyen, yağlı ciltler, akneli ciltler için kullanabilecek, gerçekten, e, kullandıktan sonra yüzünüzü yumuşacık tertemiz yapan ve yağlandırmayan ürünlerden bir tanesi. Benim bittikçe alacağım çok sevdiğim ürünlerden biri bu. Bu da Angels on Bare Skin'de olduğu gibi bir parça alıp suyla karıştırıp yüzünüze masaj yaparak uyguladığınız temizleyicilerden. Mask of Magnaminty markanın yine çok popüler ürünlerinden bir tanesi. Özellikle gözenekleri derinlemesine temizlemeyi vaat eden ürünlerden biri. Fakat bence bu vaatlerini yerine getirmiyor ve parasını hak etmeyen ürünlerden bir tanesi. Bittikten sonra tekrar almayı düşünmüyorum. Volcano Foot Mask ayaklarınızı yumuşatmayı, pürüzsüz bir hale getirmeyi ve eğer oluşan bir koku varsa onu nötrlemeyi vaat eden bir ürün. Bu ayağınızı uygulayıp on dakika bekletip daha sonra masaj yaparak yıkadığınız bir ürün. Gerçekten de ayaklarınıza bir yumuşaklık veriyor. Peeling etkisi sayesinde ölü derileri de temizliyor. Ama mutlaka alınmalı mı? Bence değil. Ama derseniz ki ben ayak bakım ürünlerini seviyorum, bir deneyebilirsiniz öyleyse. Sıra geldi bence markanın en olmazsa olmaz ürününe, en sevdiğim ürününe, Bubblegum isimli dudak peelingine. Bu hayatımda kokladığım en güzel ürünlerden bir tanesi. Buram buram bildiğiniz Big Bubble, e, çiklet kokuyor. Ve bunu dudaklarınıza sürdüğünüzde ağzınıza bir şeker tadı veriyor, yiyesiniz geliyor. Aynı zamanda ağzınıza kaçarsa da zarar vermeyen bir ürün. Yani edible olarak geçiyor bunlar. İçerisinde jojoba yağı var ve şeker taneleri var. Böylece dudaklarınızı peelingle yapıp ölü derilerden arındırdıktan sonra yumuşak ve pürüzsüz bir hissiyat bırakıyor. Bunu yalnız dudaklarınız ıslakken kullanmayın, o zaman hemen dağılıyor. Dudaklarınız kuruyken parmaklarınızla uygulayın, daha sonra durulayın. O zaman tam istediğiniz etkiye sahip olabilirsiniz. Ama dediğim gibi Lush'tan bir ürün alacaksanız kesinlikle bu. İkincisini de birazdan göstereceğim. Yine markanın dudak peelinglerinden Santa's Lip Scrub.
E, holiday dönemlerinde, yani yılbaşı dönemlerinde özellikle çıkan bir ürün. İçerisinde küçük plastik kalpçikler var ve kola kokulu. Henüz daha kullanma fırsatım olmadı fakat etki olarak sanıyorum Bubblegum'la aynı etkiye sahiptir. Fakat koku olarak bir tercih yapmak gerekirse, eğer şekerli kokuları sevmiyorsanız, kola kokusunu diyelim seviyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Bu arada kullanım tavsiyesi olarak dudağınıza uygulayın, daha sonra kalanını yiyin diyorlar ama ben tabii yemiyorum, yani yıkıyorum. Geldik markanın bana göre en olmazsa olmaz, en güzel ürünlerinden bir tanesine. Az önce dediğim Bubblegum Peeling bir numara, Big Şampuan ise iki numara. Big Shampoo içerisinde kocaman kocaman kaya tuzu parçaları olan, saçınızı bununla yıkarken aynı zamanda kafa derinize peeling etkisi yapan, duştayken ah benim saçım ne oldu, yoz oldu diye düşündüğünüz fakat saçınız kuruduktan sonra yumuşacık, mis kokulu çok güzel saçlara sahip olmanızı sağlayan benim olmazsa olmaz arındırıcı şampuanlarımdan biri. Bu şampuan her gün kullanılan bir ürün değil. Bu şampuanı haftada bir, iki haftada bir kullanabilirsiniz. Bu yüzden fiyatı çok yüksek, bir şampuana bu kadar para verilir mi diye düşünüyorsanız bunu esasında bir saç bakım ürünü gibi de düşünebilirsiniz. Gerçekten de saçımda çok fazla böyle yağlanma olduğunda, işte saç spreylerinden, jölelerden, köpüklerden bir birikme hissettiğimde bununla saçımı yıkıyorum ve gerçekten kafa derimin ferahladığını hissediyorum. Saçlarımın böyle arındığını hissediyorum. Kokusu da gerçekten çok güzel, böyle okyanus deniz kokusu gibi. Bu sebeple Lush'tan alacağınız, almanız gereken bence ikinci ürün kesinlikle Big Şampuan olmalı. Fakat dediğim gibi bunun etkisini ancak saçınız kuruduktan sonra görüyorsunuz. Duştayken ay benim saçım ne yaptı bu diye düşünmeyin. Sonucu güzel olacak. Lush markasının denediğim ürünlerinden bir tanesi ise bu saç bakım kremi. Bunun adı American Dream. Bunun içerisinde lavanta ve portakal var ve saç derisini ve saçı yumuşatmayı vaat eden, pamuk gibi saçlara sahip olmanızı vaat eden bir saç kremi ve gerçekten de vaadini benim fikrime göre yerine getiriyor. Bu duşta o diğer kullandığım saç kremlerine hiç benzemiyor. Bildiğiniz gibi diğer kremleri kullandığımızda duştayken saçlarımız bir anda yumuşacık olur. Böyle oh saçlarım yumuşadı diye hoşunuza gider. Bunu saçınıza sürüyorsunuz, sanki ne bileyim bir, e, krem bile değil, böyle bir şey sürüyorsunuz yani. Ne bir saçınıza yumuşama oluyor, ne bir krem sürüyor musunuz hissiyatı oluyor, acaba yanlış bir şey mi sürdüm diye düşünüyorsunuz. Fakat saçınızı kuruttuktan sonra görüyorsunuz ki saçlarınız yumuşacık olmuş. Gerçekten de böyle pamuk gibi bir hale gelmiş. Benim az önce söylediğim gibi Lush'ın saç ürünleri saçınız kuruduktan sonra etkisini gösteriyor. Bu da benim bittikçe tekrar alacağım ürünlerden biri. Fakat ne yazık ki fiyatı bunun da biraz yüksek olduğu için sürekli kullandığım bir ürün değil, ara sıra kullandığım bir saç bakım kremi. Ve derseniz ki ben Lush'ın Bubblegum dudak peelinginin kokusunu çok sevdim. Bunun başka bir şey yok mu? Evet var. Snow Fairy isimli bir duş jeli var. Bu da tamamen Bubblegum'la aynı kokuya sahip. Ben bunu kokladığımda çok şaşırdım. Çünkü bilmiyordum aynı kokuda bir ürününün daha olduğunu. Bu içerisinde sim parçaları olan, kısacası duş keyfinizi maksimuma çıkartacak çok güzel bir duş jeli.
Lush'ın ürünleri tabii ki de doğal olduğu için diğer sentetik ürünler kadar çok köpürmüyor. Fakat oldukça güzel temizliyor ve cildinizde çok güzel bir koku bırakıyor. Bu da benim bir dahaki alışverişimde büyük boyunu almak istediğim ürünlerden bir tanesi. Bahsedeceğim sonuncu ürün ise Whipstick, yani Chocolate Whipstick ismindeki bu dudak bakım kremi. Yani bir lip balm. Benim bunu almak istememin sebebi portakallı çikolata koktuğunu yazmasıydı. Fakat bence daha ağır böyle ne bileyim likörümsü bir şey kokuyor. Ve dudaklarımı çok çok yumuşattığını da söyleyemeyeceğim. Bu sebeple bittikten sonra tekrar almayacağım ürünlerden bir tanesi. İşte benim Lush markasına ait deneyimlediğim, tavsiye edeceğim ve etmeyeceğim ürünler bu şekildeydi. Umarım bu video Lush'tan ne alıp almayacağınıza dair kafanıza bir fikir oluşturmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.